Gözlerimi mi kapatayım?
Hı hı.
Kapattım gözlerimi.
Al, sevgi günün kutlu olsun.
Açayım mı? Wow! Canlarım, çok teşekkür ederim. Bakabilir miyim? Sen mi yaptın bunu Elifciğim?
Evet.
Çok güzel.
Anahtarlık.
Harika. Ali Efe, seninkine bakayım. Wow, çok güzel. Çok teşekkür ederim bir tanem. Sizin de sevgi gününüz kutlu olsun.
Anne al.
İyi ki varsınız. Alayım hoş kuşum.
Anne al.
Çok güzel. Ali Efe'ninki.
Anne al.
Evet, bu da Elif'inki. Çok şanslıyım ben. Çok teşekkür ederim bir tanelerim. Sizi çok seviyorum.
Anne. Anne.
Bakayım bir tane.
Anne. Bu da senin için.
Bunlar ne? Bakayım.
Bunu da doğaya biz ikimiz yaptık. Daha arkadaşımla.
Çok güzel.
Sana. Hadi koyayım. Bunu da ben senin için yaptım. Bak bu baba.
Wow, bakayım. Evet.
Bu kardeşim.
Evet.
Bu sen. Bu ben.
Evet.
Merdivenden çıkıyorum. Sonra kaydıraktan kayıyorum.
Hı, şunlar ne? Şu.
O baba.
Bunlar ne şu iki şey?
O iki şey bacakları.
Ha, bacakları mı? Aa.
Burası
Ha, bu da benim bacaklarım.
evet.
Etek mi giymişim ben? <laughs>
Evet. Ben de etek giymişim.
Bakayım, sen de etek giymişsin.
Anne ben.
Ali Efe ne giymiş?
Gökkuşağı. Gökkuşağı.
Anne ben de ağlıyormuşum çünkü.
Hayır, ağlamıyorsun.
Ne yapıyorum?
Gülüyorsun. Hepimiz gülüyoruz.
Bak sen de gülüyorsun Ali Efe.
Anne ben kalbe bakıyorum.
Bu gökkuşağı evim, bu
Anne ben kalbe bakıyorum kalbe.
Evet.
gökkuşağı evimiz varmış bizim.
Çok güzelmiş bir tanem. Çok güzel. Sen kaydıraktan mı kayıyormuşsun burada?
Evet.
Çok güzel.
Şurada da siyah çizgi kaydırak.
Çok güzel bir tanem. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Prensesim benim. Ballı lokmam benim. İyi ki varsınız.
Bunların hepsi senin.
Sizinle gurur duyuyorum canlarım. Ay, ay, çok güzeller.
Bunların hepsi senin.
Çok güzeller. Bu kim?
Onları duyuyor.
Bu sen misin?
Hayır sen.
Bu da mı benim?
Onları <laughs> makyaj yapmışsın yüzüne.
Wow. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Anne. Bu da senin kalbin. Böyle
Wow, ne kadar büyük bir kalbim var benim.
bunların hepsi böyle bilgisayar hepsi.
Anne onları dolabına.
Bu?
Anne onları dolabına al.
O
Dolabıma asayım peki tatlım.
da sensin. Onun senin kanatların varmış.
Wow, kanatlarım da var.
Tacın da var.
Çok güzel Elif'im, çok teşekkür ederim. Ballı lokmam benim, bir tanesin sen. Canlarım benim, harikasınız. Canım bir tanem benim. Canım yavrularım ben. Benim sizinle gurur duyuyorum bir tanem. Ali Efe, seninle de gurur duyuyorum bir tanem. Yetenekli yavrularım benim.
Hiçbir şey.